Prime zamanda en iyisiydi.
Giovanna.
Hayır.
Olimpiyat şampiyonu dedi.
Yakınlarda.
Emily Baglio.
Sen bilmiyor musun?
Ya sen güzelsin.
Evet.
Ya Begüm.
Sude şimdi 9 tane falan bilmem lazım.
Bella sarışın mı?
Bella. Sarı değil mi?
Sarı değil mi?
Turuncu değil mi?
Turuncu değil mi?
Tamam.
Salih abla.
Elif Şahin.
Evet.
Şu anda takımdan ayrıldı, olaylar ortalığı ayağa kalktı.
Neriman.
Bu da benim altyapım.
Tamam.
Söyler misin kanka?
Söylesene.
Kelimeyi açalım.
Nasıl oynadın ya?
Kimle ya?
Oralarıyla oynamadık mı?
Bu kız şu anda vakıfta oynuyor.
Oynadık. <laughs> Çok anlatamadım.
Teşekkür ederim.
Üzüldüm.
Çok heyecanlandım.
Merhaba arkadaşlar. Hepinizin bildiği gibi tabu oyunu voleybola uyarladık. İkili gruplar halinde yarışarak kartta yazan voleybolcuları yasaklı kelimeler olmadan anlatmanızı ve bilmenizi istiyoruz. Hazırsanız başlayalım. İlk hangi takımla başlayalım?
Ben başlıyorum. Beliz'e anlatıyorum.
Tamam.
Hiç hazır değilim. <laughs>
Süremiz 1,5 dakika.
Başlıyorum. Bu yıl tanıştın. Çok yani prime zamanda en iyisiydi.
Giovanna.
Hayır. Aynı takımdasın, evet.
Gizem abla.
Yakınlarda kırmızı bir elbise giydi.
Saliha Şahin. <laughs>
Yine çok yakın arkadaşın, çok uzun.
Zehra Ebrar. Hangisi?
Birini söyle.
Zehra.
Evet. Bizim takımda çok ince.
Dilay. <laughs>
Bu ligde Ankara'da oynuyor.
Hadi hadi.
Çok uzun. O da benimle aynı forma numarasını giyiyor. Şeyde oynadı.
Detay.
Ankara'da oynuyor, çok uzun.
Evet, Ankara'da oynuyor. Çok uzun. Benimle aynı forma numarasını giyiyor ama benimle aynı mevkide değil, seninle aynı mevkide.
6 numara giyiyor. Kübra Akman.
Evet.
Çabuk!
Sarışın.
Sarışın, filizden yıldız geliyor.
Bu Türkiye'de oynadı, İstanbul'da. Çok 5 kupa kazanmışlardı bir senede ve o şeydi, en skorerdi.
Isabella.
Heh.
Bella sarışın mı?
Bella, sarı değil mi?
Sarı değil mi?
Turuncu değil mi?
Turuncu değil mi?
Tamam işte sarı. Heh. <clears throat> Yakınlarda 32 sayı aldı.
Emily. Emily Baglio.
Süre bitti.
Kaç oldu?
Bitti.
Kaç tane bildiler ya?
Hepsi çok basitti. 7 bildi.
7. 7 sıra, evet, diğer takımda.
Biraz info ver, tamam mı Begüm?
Kanka yapacağım bak, halledeceğim şimdi.
Zor mu?
<laughs> Bunu demeden nasıl anlatacağız? İstanbul takımında, İstanbul'da bir takımda bu sene transfer oldu.
Tamam.
Olimpiyatlarda şampiyon oldu.
Paris 2024 diyor, sayılır mı?
Ama olimpiyat.
Ama mevkide de orta oyuncu dedi.
Tamam. Tamam tamam tamam.
Olimpiyatlarda şampiyon olan takımda oynuyordu.
Bu sene olimpiyatlarda şampiyon oldu
Bildim ben.
Evet.
İtalya'da.
Buraya geldi. İstanbul takımında oynuyor.
Aa, aa, smaçör.
Kısa boylu. Evet, babası da antrenör.
Vakıfbank'a geldi. Aa,
Evet.
Sen bilmiyor musun?
Mazetti.
Ya sen bilmezsin.
Evet.
Kıyamam ya, küçük daha.
Bu takımla oynadık.
Çok basit.
Tam A milli takımın bir oyuncusu.
Tamam.
Kısa boylu. Seninle aynı mevkide.
Türk milli takımı dedin.
Benimle aynı mevkide Gizem.
Türk milli takımı dedin.
Böyle olmaz ama.
Gizem abla. Savunma Bakanı desene direkt.
Çok heyecanlanma.
Bu kişi de Salih ablanın eski takımını düşün. Evet.
Eczacı, Elif Şahin.
Oranın en şey oyuncusu, en skorer.
Boşkoviç.
Evet. <laughs> Tamam, bizim takımda
Joanna Brakočević.
hayır, yabancı.
Emily.
Şimdi Barbarossa dediğimiz zaman Barbarossa'nın adı ne olabilir? Gülben.
Olivia Rozanski.
Diğeri evet. Bunu bildik.
Tüm şeylere basıyor.
Tuşlu.
Bu kişinin de şimdi transfer haberleri konuşuluyordu. Şu an İtalya'da.
Ki? Aa, Egonu.
İtalya dedin.
Evet.
İtalya dedin.
Sen ne dedin?
Ya Begüm.
<laughs> Salih abla.
Elif Şahin.
Evet.
<laughs> Şey ama.
Next. Tek kelime.
Süre bitti.
Kaç?
Abi nasıl?
3 falan bildik ya.
4 tane bilmişsin.
Ama her şey mesela Eda Erdem diyor
Ya Salih da
4 dedin. 4.
kaptan, orta oyuncu.
anlatırken senin mevkinde diyor. O yasaklı kelimede orta oyuncu var. Böyle yapsana.
Mesela.
Yapamam ki ama. Yapamam ki ama. Yasak diyor.
Yapamam ki.
Evet, şimdi
Ama daha zor.
Tamam. Başlıyorum.
Bence.
87'li büyük oyuncu. Söylesene evet.
Eda abla.
<laughs>
Ne anlamı?
Şu anda takımdan ayrıldı. Olaylar ortalığı ayağa kalktı.
Neriman.
Evet.
<laughs> Ama her şey yasak.
Sarı lacivertli takımdaydı yıllarca. Şu an yarı devrede gelecek.
Fedorovtseva.
Evet. <laughs> Benim pozisyonumda Olivia'nın takımında ki uzun boylu kadın. Uzun.
Kanadalı yani.
Polon <laughs> geç olmadı bu.
Polonyalı mı?
Evet.
Korneluk.
Olmadı zaten. <laughs> Ben çünkü söyledim o yüzden.
Ha.
Benim asla bakmam.
Hadi.
Diğer pozisyonunda yabancı, yaşça büyük, çok iyi.
Türkçe.
Evet. Benim en yakın arkadaşlarımdan biri.
Raya derdim ben.
Senin en yakın arkadaş Mile.
Evet. Evet. <laughs> Tek atman geliyor.
5 oldu.
Beğendim.
Ayak bileği şey olmuştu da sonra çok önemli maçı oynamıştı. Dilay'la aynı pozisyondaki yabancı.
Dilay'la aynı pozisyonda yabancı.
Aynı pozisyonda. Geçen sene ayak bileği sakatlanmıştı ama onu maça çıkarmışlardı. Çok olaylar olmuştu.
Allah Allah, yabancı.
Allah Allah. Evet, 98'de ama.
<laughs> Allah Allah.
Geçen olimpiyat şampiyonunun şeyi.
Aa, Oro.
Olimpiyat şampiyonu dedi.
Oro. Ama Oro dedim.
Olimpiyat şampiyonu dedi.
Olimpiyat şampiyonu dedi. Ama yine de 5. Evet. Sude şimdi 9 tane falan bilmem lazım.
5 tane mi?
Biz 4'üz değil mi?
Fena değil.
Yok biz de mi 5'iz?
Siz dörtsünüz.
4'üz evet.
Evet.
Hiç hazır değilim.
Sıra Sude'de.
Biz 7, 5, 12.
Sude.
Tamam.
Yok.
Başlayabiliriz.
13'üz biz.
Türkiye'nin en büyük kulüplerinden biri.
Tamam.
Söylesene.
Vakıf.
Hayır.
Eczacı.
Onun gelmiş geçmiş en iyi pasörü gibi bir şey düşün.
Eczacının mı?
Pasör dedim.
Ha.
<laughs>
Ben de
Ya hangi kulüp?
Ama en önemli kelimeleri koymuşsun.
söylemedim.
Yıllardır kupa alan bir kulüp. Senin kulübün.
Tam Vakıf.
Tamam. Vakıfta bir tane köşe oyuncusu vardı.
Gabi.
Evet. Yine senin kulübün.
Tamam.
Tamam mı? Elif Şahin değil.
Cansu Özbay.
Aynen.
Ya özentilik yapmayın.
Ah, bu da benim altyapım.
Tamam.
Söyler misin kanka?
Söylesene.
Kelimeyi açalım.
Karşıyaka değil, Beylikdüzü müydü?
Hayır, hayır.
<laughs> Nereydi kanka? Ha Galatasaray, Galatasaray özür dilerim ya.
Buranın tersi.
Galatasaray'da
Buranın tersi ama.
Saliha'nın pozisyonunda.
Evet. İlkin Aydın.
Ay bu hakemle konuşmuştu hani böyle yabancı. Ne yapıyorsun abi?
Ay Kim Jong Kong muydu?
Ya, aynen.
Böyle böyle yapıyor. Bu nedir ya? 10 numara.
Yeon Kong Kim.
Her zaman her zaman yapıyor abla.
Öyle bir şey.
Ne yapıyorsun abi?
İyi gidiyorsunuz ha.
Abla. Abla, abla.
Bu yine Türkiye'nin en büyük kulüplerinde oynadı.
Tamam.
Cansu Özbay ve Elif Şahin'le aynı pozisyonda.
Maya. Yabancı mı Türk mü?
Demedim, Türk.
Türk. Naz Aydemir Akyol.
Aynen. Şu anda biz bunlarla oynadık, tamam mı?
Tamam.
Süre bitti.
Oynadığımız kulüp.
Nasıl oynadın ya?
Türk Hava Yolları'yla oynamadık mı?
Kimle ya?
Bu kız şu anda vakıfta oynuyor.
Oynadık. <laughs>
Aa.
Vanrik mi?
Karavan.
Evet.
Neyse kötü değil ya.
Biz kazandık.
Tam zamanda bitmiş neyse ki.
Kaç bildik?
Aynen.
Saliha Beliz ikilisi 12, Begüm Sude ikilisi 9.
Oo!
Benim yüzümden oldu.
Saliha Beliz'i alkışlıyoruz.
<laughs> Ben çok
Olsun olsun.
Bravo.
anlatamadım.
Abi şu an aklıma
Zaten bunun
Çok
geldi.
olacağını biliyorduk
anlatamadım
Tebrikler.
gençler. Çok
ya.
Teşekkür ediyoruz.
üzülmeye gerek yok.
Çok anlatamadım.
Teşekkür ederiz.
Üzüldüm. <laughs>